Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle G T A beş oynayacağız. G T A beşte Valkyrie görevine gideceğiz. Gelelim detaylar arkadaşlar. Burada oyun kurucu ben değilim. Burada X-Ganja denen elemanmış oyun kurucu. Ben öyle random girdim. Arkadaşlar burada Heavy Combat elbisesini giymeniz tavsiye edilir. Bunun özelliği size, e, aldığınız işte mermi yaralarını daha az veriyor. Ama hızınız da azalıyor. Böyle bir dezavantajı var ama çatışmalar için bu Heist yeşil olan görevlerde bu elbise Heist elbisesidir. Bunun dışında arabamız arkadaşlar koruma olacak. Koruma bildiğiniz gibi kurşun geçirmiyor denilecek şekilde zırhlı bir araç. Evet, kafamızı şöyle kütlete kütlete çıkıyoruz. Arabamız Türk bayraklı. Koş bakalım deli olan. Evet arkadaşlar, press M, M'ye basıyoruz. Ee, hızlı Quick G P S'ten hemen Valkyrie'yi seçip basıyoruz. Çömezleri görüyorsunuz. Hala dışarıya çıkamadılar. Onlar hala haritadan Valkyrie'yi seçmekle uğraşıyorlar.
All right, you on the way to the L S Naval Port?
Orada farkı düşüyoruz onlara.
I'm monitoring closed channels, so I'll let you know if there are any problems on the horizon. Get the chopper and get out. That's the order of the day.
Böyle şunların arasından geçiyoruz.
You can approach Merryweather's positions from the front or the back, on land or by sea, or from both directions.
Yapıştır yapıştır yapıştır. Şöyle ileriden dengez yavaşlayalım hafiften. Temiz oynayalım. Her ne kadar G T A'da olsak da insanlara saygımız sonsuz. Oy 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 oy.
Full disclosure here, folks. This is Merryweather Security's San Andreas base. If you think they take other people's security seriously, you should see how they treat their own turf.
Şuradan da geçelim şöyle.
Expect armed patrols, sniper units, and emergency response teams.
Şurada zıpladık.
Your best shot is moving fast and staying in front of them.
Ya bu araba orada olmayaydı on numara beş yıldızdı. Bir de şurada şişman pislik var, bak atlayacak. Şurada lan şişman pislik seni.
Attack chopper's got three gun placements. Minigun positions on either side and a large caliber explosive round gun in the co-pilot's seat.
Orada bir silme geçtik orayı.
So, one of you will fly it, the other three will shoot. That's on the off chance there's anything to shoot other than seagulls.
Arkadaşlar bayağı zamandır oynamıyorum ben G T A'yı. Öyle çekeyim dedim. Evet, son virajımızı da şöyle aldık.
Dondurmacının burada ne işi var arkadaşlar?
You going to the front? Okay, remember, they know that warehouse better than you.
Evet, birazdan çatışmaya geleceğiz.
They know the hiding spots.
Silahımızı seçtik.
Watch your sixes, watch your threes.
Tab tuşuna bastık.
Keep it two by two.
Başladık saldırıya. Arkadaşlar dışarıdaki düşmanların hiçbir önemi yok. Burada tek dikkat edilmesi gereken helikopter. Gördüğünüz gibi radarda helikopter belirdi. Bu helikopteri indirmek lazım. Diğer yerdeki düşmanların şu an için hiçbir önemi yok.
Merryweather's channel's blowing up.
Helikopteri indirmek için de koruma tek bize de gidecek.
I'll take that to mean you made contact.
Füze yememeye çalışacağız. Şöyle dışarıya çıkalım. Üstümüze bir çekelim helikopteri. Helikoptere binerken de bu elemanların temizlenmesi lazım. Şimdi helikopter önümüze doğru düşecek.
Move on the chopper. One flying, the rest manning the guns.
Şuraya bir saklanalım şöyle. Helikopter önümüze bir türlü düşmedi. Diğerleriyle çelişkide kaldı. Bizim elemanlar daha desteğe yeni gelecek arkadaşlar. Görüyorsunuz ya, tek başıma girdim burayı böyle alıyorum. İşte helikopter belirdi. Şimdi burada malum <laughs> taradı bize, bak bak. Allah'tan füze atmadı. Kaç kaç topuk topuk topuk. Şimdi onu pilotunu indirmek lazım arkadaşlar. Pilotu indirirsek şöyle düzlüğe gelirse bakalım pilot ateş ediyoruz. İşte on numara beş yıldız bir hareket. Mayday Mayday deyip helikopter oraya bir patladı. İnşallah helikopterimizin üzerine patlamamıştır. Bakalım, yok. Evet, güzel. Kaçıracağımız helikopter önümüzde. Şunları da şöyle temizleyelim. Helikoptere rahat bir giriş yapalım. Yani ben ölmem de şu arkadan gelenler ölebilir. Bu yanın biri hemen helikoptere sünmeye çalışıyor ama yer mi Anadolu çocuğu? Geç lan arkaya. Motoru çalıştıralım. Bir bin lan bin hadi Maraş'ya gideceğiz.
They dispatched airheads, and pull the triggers.
Helikopter bir sürü darbe aldı.
You cannot bring bogeys back to us.
Evet, burada hemen kameram düzgün çalışmadı. V'ye bastık hemen. Kamera açımızı aldık. Bir tık şöyle uzaklaşalım. Tekrar V'ye basıyoruz.
That bird's got a beak and talons, but not many feathers, if you get me.
Evet, şu helikopterleri de indirdikten sonra işlem tamam ama öndeki kanırım, yani pilotun yanında oturan, benim yanımda oturan eleman biraz işi bilmeyen bir eleman çıktı.
It's well armed with barely any armor. Pilot, keep the other helos at a distance. Gunners, make your shots count.
Helikopteri tam önüme almışım. Adam ateş ediyor ama hepsi ıska. Şuna bak, nereye ateş ediyor. Bak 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 hele bak hele bak hele. Neyse, önümüzdeki helikoptere dönüyoruz.
Arkadaki gunner bunu bitirdi. Güzel bak, bu arkadaki eleman güzel çalışıyor. Şimdi öndeki gunner bu helikopteri indirecek. Temizleyin oğlum bunları, temizleyin. İşte böyle.
You gotta clear the air before you come back.
Geriye kaldı üç tane. Biri yukarıya ateş ediyor. Yukarıda ne varsa. Gunner bunu indirecek de öldüreceğiz de. Pilotu vurdular. Pilot düştü. Devam. Çatışmalar, çatışmalar. Evet, şimdi son gaz şu helikopterin üstüne geçeceğim artık. Kafa kafaya vuruşacağız. Ya o ya ben. Göze aldım yani. Dur bakalım ne olacak. Önüne sürüyorum. Hiçbir şey kesmiyorum kardeşim. Ya o ya ben. Lan vurdular be. Vuruş çaktım ben onunla be. Ah lan be. Neyse. Böyle duman tüte tüte gidiyoruz.
That's it. Clear skies. Good work.
Clear sky dedi.
People are waiting to babysit the bird just north of the F O C.
Ondan sonra
Drop it and you're done.
X P'mizi de aldık. Oyuncularımızın beş yüz elli üç levelde bir tane eleman var ama hangisi bilmiyoruz. X T B'ymiş neyse o. Böyle boşa sıkıyorlar, gürültü yapıyor bunlar. Hedefe indikten sonra görev tamamlanmıştır arkadaşlar.
Ah, we've collected quite a fleet for this op. The light armored personnel carriers, the jump jet, and now the attack chopper.
Very good game ladies yazıyoruz.
Country's been invaded with less.
Tabi lafı deyince elemanlar biz gidiyoruz diyorlar, atlıyorlar.
Unsuccessfully. Looks like you're almost with them. Bring the chopper down easy. You don't want to mess this up now.
Atlayın bakalım, atlayın. Bak bu malı herif. <laughs> Bak hele bak, şimdi de kaya, kayalığa çarpacak, bak bak. Bak, yapıştı kayalığa, bak bak. Nasıl seni ne yapmasın. Şöyle indik arkadaşlar. Patronlar çıkıyor işte.
Okay, we got it from here.
E, okey ya. Bütün çatışmaya biz girdik. Okey deyin. Kontrol ediyor içini içini. Böyle pasıt diye yazımızı da aldık. Gördüğünüz gibi çak diye koyduk King Shark'ı başa. Arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşürüz.